Şikocam, Şikocam.
Canım.
Bugün şimdi çok tatlı bir fiyonk yapacağım sana.
Fiyonk.
Fırında fiyonk. Ama ondan önce fiyonga yakışır bir makyaj öğrendim. Bunu yapayım mı?
Hayda.
Pembe bir ruj. Pıt, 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 pıt. Buraya da pıt, pıt, pıt.
Tamam. Şu an
Sonra bunu böyle yay diyor. Sonra siyah göz kalemi al diyor. Böyle sür diyor. Sonra bunu böyle yay diyor böyle. Evet. Bordo rimel sür diyor bak.
fark var. Bir gözüm böyle, bir gözüm böyle devam et.
Hah! Çok iyi değil mi?
Evet.
Fiyonk çok basit. Hemen getiriyorum malzemeleri.
Hadi getir.
Hazır mısın?
Hazırım.
Koşuyorum. Hoşça kal. Elim haydi gamzelim gece yanar haydi gamzelim raks edelim. Çok basit bir şey yapacağım sana şimdi.
Tamam.
Bir tane lavaş. Alıyorum Lotus bisküvi kremasını. Laps diye koyuyorum. Böyle katlıyorsun.
Evet.
Sonra böyle ortasından kesiyorsun. Sonra buradan da böyle kesiyorsun. Bunlar çıktı mı? Sonra bunu böyle alıyorsun. Hop, fiyongella. Bunu da böyle buralara sıkıştırıyorsun. Bunu şimdi alacağım, fırına koyacağım. Bu pişecek. Üstüne tarçın hop. Bak şimdi geliyorum.
Daha iyi.
Fiyongumun şekerliğe bakar mısın?
Buradan kırayım ben.
Kırma.
Açın.
Tarçın ekleyeceğiz daha buna.
Ortasını ısırayım ben orada.
Al. Yandı ay adam yandı.
Çok iyi.
Sen Lotus sevmezsin, ona rağmen beğendim. Bu göz makyajıyla bu tarif bence çok uyumlu. Her tarifin bir göz makyajı olmalı diyorum. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.